Edeceksiniz dedikleri zaman bahane Allah'a ve ahirete iman eden Müslümanın gündeminde olmaz diyor Kur'an. Dağda öğretmen olacaksın. Hakkari'nin bir köyünde, orada İslam'ı, orada insanlığı anlatacaksın. İstanbul, Hakkari, İslamabad, Nari, bizim coğrafyamızın sınırları Cava adalarından Cebeli Tarık'a kadar gider. Bizim misak-ı millimiz bütün bir İslam coğrafyasıdır. Bizim yurdumuz, bizim ülkemiz üzerinde dilleri farklı, renkleri değişik, adı Ahmet, adı Zeynep, adı Fatıma olan bütün Müslümanların coğrafyasıdır. Hayatımızda bahaneye yer yok. Nerede görev varsa orada Allah ve Resul davasını anlatırız. Bir gün resmi görevimi yaparken birileri yanıma gelmiş. Bana demişlerdi ki, eğer şunu şöyle yapmazsan seni Hakkari'ye sürdürürüz. Dedim ki, bak kardeşim, beni Hakkari'ye sürdür. Beni Türkiye'nin dışına çıkar. Ama ben nereye gidersem gideyim, şu bayrağın altında, orada Allah ve Resulü'nün davasını anlatacağım. Sen beni gönderdiğin yerde papaz yapamazsın ya. Yine Müslüman olarak gidecek. Allah Resulü Aleyhisselam'ın ashabının gittiği gibi, gittiğim her yerde bin parça olsam da her zerrem yine Hz. Mustafa'nın davasını anlatacak. İslam bu, dava adamı bu. Ben değilim de bu özelliğe sahip olmak. Allah hepimizi bu özelliğin bayraktarları kılsın. İslam bize kardeşliği anlatır. Sıkıntıları, sancıları görüyorsunuz. Eşkıya, PKK, Marksist, Leninist, Zerdüşt bir grup, kim adına ne adına vuruştuğu ortada. Siyonistler adına, alem-i İslam'a, alem-i İslam'ın en güçlü devletine karşı cinayetler işliyor. Peki bizim duruşumuz nasıl olmalı? Siyah, beyaz, Acem, Türk, Kürt, rengine bakmadan, diline bakmadan, evini, coğrafyasını sorgulamadan hepsi kardeşimiz. Beyaz, benimle aynı dili konuşuyor. Ama benim düşüncemle düşman kapının dışında. Siyah, benimle aynı davaya inanıyor. Benimle her şeyini paylaşır. Ben de onunla her şeyi.
Öyle bir kardeşlik akdi kuruyorsunuz ki ashab-ı kiram gibi. Sa'd bin Ebi Vakkas Peygamber Aleyhisselam'ın mescidinde insanlara atalarını soruyor. Selman-ı Farisi İranlı ona kızmış, aslında onu sorgulayacak, onu yargılayacak. Soruyor, men ebuke, senin baban kim? Diyor ki benim babam falanca, Araplarda künye yukarıya doğru çıkar da çıkar. Onunla iftihar ederler. Cahiliyeden kalma bir adet. Asıl Selman-ı Farisi'ye soracak. İran'dan geldi. Kimse babasını bilmiyor. Babasının bilinmemesiyle onu yargılayacak. Selman'a gelince men ebuke, senin baban kim diye sorar. Bir müddet durur, sonra der ki Selman bin İslam, İslam'ın çocuğu Selman. Hazreti Ömer Efendimiz bu ifadeyi duyunca öyle etkilenir ki ayağa kalkar, Sa'd bin Ebi Vakkas'a döner, der ki kâne ebi azizen. Cahiliye döneminde benim babam senin babandan daha azizdi. Ama bil ki bundan böyle ben Hattab'ın oğlu Ömer değil, senin beğenmediğin, babası bilinmediğinden dolayı yargıladığın Selman'ın kardeşi Ömer'im, beni bundan sonra böyle anacaksınız, böyle tanıyacaksınız. Kardeşimiz, Kürt, Türk'ün, Türk, Kürd'ün, Arap'ın, Çerkez'in kardeşi. Rengine bakmadan, sorgulamadan birbirimizi kucaklamak, birbirimize sahip olabilmek. Yani şöyle bir anlayışa İslam coğrafyasında yer olabilir mi? Türk kendi adamının yanlışını savunuyor, Kürt de kendi adamının. Peki o zaman İslam nerede? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu anlayışı ayaklar altına aldılar. Buyurdular ki, Men da'a ilel asabiyeti feleyse minna. Kim asabiyete, kim kavmine dair özgürlüğe, kavminin doğrularına, yanlışlarına bakmadan ona çağırırsa, o bana, o İslam medeniyetine ait değildir, ait olamaz. Şu hadise beni her zaman derinden etkiler. Firavun'un sarayında Hz. Musa'ya dair hükümler veriliyor. Firavun diyor ki, وَقَالَ فِرْعَوْنُ ذَرُونِ أَقْتُلْ مُوسَى. Bırakın beni öldüreyim şu Musa'yı. Herkes susmuş. Herkes Firavun'u destekliyor. وَقَالَ رَجُلٌ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ. Firavun'un ailesinden birisi ayağa kalkıyor, diyor ki, يَكْتُمُ اِيمَانَهُ. İmanını, İslam'ını gizleyen bir Müslüman.
اَتَقْتُلُونَ رَجُلًا اَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهِ. Rabbim Allah dedi diye sen Musa'yı öldürecek misin? Bu ne büyük bir cinayet. Sarayda bir Müslüman ayağa kalkıyor, Firavun'u sorguluyor. Allah ona o kadar büyük değer atfediyor ki Kur'an-ı Hakim'de onun adına bir sure var. Mü'min suresi. Sarayda kalkmak, kendi milletimizden olan Firavun'a karşı Beni İsrail'den başka bir millete ait olan ama sizinle aynı Allah'a iman eden Hz. Musa'yı savunabilmek. Suriye'de kardeşlerimiz ölüyor. Her gün 10-20 tane. Ayşeler, Fatımalar. Teheccüde camileri basıyorlar. Kadir gecesinde. Sokaklarda bir Nusayri katliamı var Suriye'de. O Nusayriler ki Suriye'de ne zaman Moğollar alem İslam işgal ettiler, onların yanında yer aldılar, Müslümanlara karşı savaştılar. Fransızlar Suriye'yi işgal ettiği zaman onların yanında yer aldılar. Yine Müslümanların camilerini bastılar. Yine Suriye'de aynı Nusayri irade. Camide, teheccüd vaktinde camilerimizi basıyorlar. Ama alem-i İslam, hani Facebook diyorlar, Twitter diyorlar, internet diyorlar, şu kadar sitelerimiz var diyorlar, şu kadar maillerimiz var. Allah adına, Suriye'nin Firavun'una bildiğiniz dillerde kaç defa اَتَقْتُلُونَ رَجُلًا اَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهِ, Rabbim Allah dedi diye neden öldürüyorsun Müslümanı? Neden sormuyorsun? Kur'an-ı Kerim tarih kitabı kardeşim. Neden okuyoruz biz bunları? Bunlar gibi olmak için tek başımıza da olsa, yalnız da olsa, sağımıza solumuza bakmadan Hz. İbrahim gibi önümüzde ateş de olsa ateşin içine girmeyi anlatır bu kitap. Bu Allah'ın kitabıdır. Şimdi Hakkari'de, Diyarbakır'da acıları biliyorsunuz. İmam Hatip yurdunu basıyorlar. Marksist konuşuyor, ateist konuşuyor. Benim kardeşim Müslüman. Korku nöbetlerine girmiş. Onların cami, onların ateist olduğunu biliyor. Ama çıkıp da bu camiyi, bu İmam Hatip öğrencilerinin kaldığı yurdu neden bombalıyorsun? Sen Büyük İsrail'e neden uşaklık yapıyorsun ey cahil, ey katil diye sormaya korkuyorsa, o zaman biz bu Allah'ın kitabını neden okuyoruz? Bunu sormalı, bunu sorgulamalı. Onun ölümü göze aldığı yerde Müslüman gerektiği zaman ölümü 100 defa, 100 defa isteyebilen adam olmalı. Hani Ebu Ayyub el-Ensari radıyallahu anh İstanbul'a giderken çocukları karşısına geliyorlar. Diyorlar ki baba, 5 tane yavrun senin adına gidecek. Sen geride kal. Cihat senden düşmüştür. Senin adına bizler mücadele edelim dediklerinde Ebu Ayyub'un kaşları gözünün üzerine düşmüş. Onları eliyle kaldırıyor. Çocuklarına, yavrularına diyor ki, bu Ebu Ayyub'e dair de başkalarına dair de rivayet edilir. Kaldırıyor şöyle kaşlarını, diyor ki yavrum, İnfiru hifafen ve thikalen. Bu ayeti kerime indiği zaman ben Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanındaydım. Bu ayet emreder buyurur ki, yaşlı da olsanız, genç de olsanız, hayatının son anına gelse de Allah yolunda mücadele etmekten asla geri durmayınız. Bu ayet bana söyler ki, ey Ebu Eyyub, yaşın 90'da olsa atının sırtına bin, belki İstanbul'un surlarının arkasında birisi senin oraya götüreceğin La ilahe illallah Muhammed Resulullah mesajıyla yeniden hayata kavuşacak, İslam'a kavuşacak. O halde gitmeliyim. Davetin sınırları yok. Peki ama burada şöyle bir hassas nokta var. Şimdi birileri aramıza kin ve nefret ekmeye çalışıyorlar. Kardeşim Diyarbakırlı, kardeşim Hakkari'li, kardeşim Siirtli, benimle birlikte eğer birileri şu olaylardan etkilenip onun üzerine yürüyorsa ben onun önünde duracak Diyarbakırlı Müslüman kardeşime birilerinin PKK'dan etkilenerek sarf ettiği cümleleri sanki ben kendime, kendi evime, kendi aileme dair sarf edilen cümleler olarak anlayacak, böyle kabul edecek. Yeniden Siyonizmin büyük oyununu işte bu şekilde bozacağız. Yeni bir kardeşlik akti ve bu aktin sınırı yok. Ta Cava Adalarından Cebeli Tarık'a uzanır. İslamabad Üniversitesi'ndeki sorun beni ilgilendirir. Yıldız'daki problem neyse Kahire'deki, Ezher'deki problem de senin problemin. Çünkü Allah Azze ve Celle innemel mu'minune ihva bizi kardeş yapmıştır.
Peki başka Müslüman gencin, İslam davetçisinin diğer özellikleri nelerdir? İki tane daha arz edeyim, konuşmayı toparlayayım. Onlar istikamet sahibidirler. Mustakim olabilmek. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû. Rabbimiz Allah dediler. Yani onu terbiye eden olarak kabul ettiler. Terbiye demek bir şeyi adım adım kemale taşımak. Sonra istikamete belendiler. Ebu Bekir'e soruyorlar istikamet nedir diye. Diyor ki istikamet Müslüman olduktan sonra bir daha küfre dönmemektir. Hazreti Ömer'e soruyorlar istikamet nedir diye. Buyuruyorlar ki lem yeruhu ravagâne saali, tilkiler gibi bir orada bir burada olmamaktır. Hep aynı yerde kalmak. Yani siz rencide edildiğiniz, kınandığınız bir yerde de Müslüman kimliğinizi izhar ediyorsunuz. Camide de kardeşlerinizle aynı safta dururken de siz İslam iktisat doktrinini savunuyorsunuz, anlatıyorsunuz ama iktisat mezunusunuz, size bir teklif getiriyorlar. Bir bankada müfettiş olacaksınız. Ben bunu kabul edemem. Ne kadar birikim varsa bunu İslam iktisat doktrininin yeniden hayata taşınması adına harcamaya memurum, mecburum diyecek. Elinin tersiyle reddedeceksin. Her yerde ve her adımda istikamet üzere olabilmek. Eğer istikamet üzere olursa işte o zaman göreceksiniz ki tetenezzelu aleyhimul melâike, melekler sizin yanınıza inecek. Melekleri gözlerinizle göremeyecek, kulaklarınızla onları hissedemeyeceksiniz. Ama yüreğiniz yaşayacak. Hani düşünün, 12 yaşında bir İmam Hatip öğrencisi. Belki siz ona o davayı çok anlatamamışsınızdır. Ya da vakfa geliyorsa siz ona anhasıyla minhasıyla bunu telkin edememişsinizdir. Ama o 12 yaşındadır. Ama o yüzlerce insanın içerisinde davası rencide edildiği zaman ayağa kalkar. Mekke parlamentosunun önünde Abdullah İbni Mesud gibi kıyam eder, hakikati müdafaa eder. Nasıl olur diye sorarsanız Kur'an-ı Hakim diyor ki mustakim olduğunuz zaman Allah size melekler gönderecek. Göremeyeceksiniz, duyamayacaksınız ama yüreğinizde meleklerin izzetiyle dolaşacaksınız. Ve o melekler size diyecekler ki dünyada da dostsunuz, ahirette de yoldaşlarınız bizler olalım.
Meleklerle yürümek, gözünüzde, ufkunuzda bir cennet tasavvuru, her adımınız sizi Allah Azze ve Celle'ye götürüyor. Ve sonra gündemlerini İslam davetçileri kendi gündemlerini kendileri tayin ederler. Geçenlerde Pakistanlı bir kardeşimle konuşuyordum. Burada bazı kardeşlerim de yanında vardılar, o mecliste bulunuyorlardı. Birelvi diye bir hareket var, ona mensup. Bir de Pakistan'da başka büyük bir ilmi hareket var, onlar da Diyobendiler. Dedim ki, sizler kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz? Bizler Hanefi, Sufi, Sunni Müslümanlarız. Peki Diyobendiler, onlar da kendilerini bu şekilde tanımlıyorlar. Ama Pakistan'a giderseniz camilerin kapılarında tabelalar görürsünüz. Onların üzerinde bu cami Birelvilere aittir yazar, Diyobendiler onun içine girmez. Hemen yan tarafta başka bir cami var. Onun kapısında da bu cami Diyobendilere aittir yazar, Birelviler onun içine girmez. Suriye'de oturursunuz, yanınıza bir kardeşiniz gelir. Sizin falan konuya dair düşünceniz nedir? Camide hoparlörle namaz kılınır mı kılınmaz mı? Bunları sorarlar. Peki kardeşim, şimdi sana soruyorum. Sen o caminin kapısına burası Birelvilere aittir diye yazıyorsun. Buna İngilizler yoksa Amerikan emperyalizması mı sevinir, Allah ve Resulü mü sevinir? Elbette emperyalizma sevinecektir. O zaman bizim gündemimizde ayrılığa yer olmamalı. Eğer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nefeslerinizden, adımlarınızdan, seslerinizden, makalelerinizden, oluşlarınızdan, duruşlarınızdan, erişlerinizden sevinsin istiyorsanız, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah diyen bütün kardeşlerinizi, onların teferruattaki ayrıntılarına bakmadan kucaklayacaksınız. Bu çatı, bu dava bize, size bunu anlatacak. Bu nefesle, bu aşkla yürüyeceksiniz. İşte o zaman göreceksiniz ki gulyabani mevzileri aşılacak. İşte o zaman göreceksiniz ki sizler Doğu'nun yedinci oğulları olarak mahyalaşacaksınız. Hani Üstad Sezai Karakoç'un masal şiirinde Devlet-i Aliye'nin aslındaki son halini, hakikatte son halini anlattığı o şiirinde diyor ya, Doğulu adam birinci oğlunu batıya gönderir. Mühendis olsun diye gider. Batının sokakları, şehirleri onu aldatır. Gece kulüplerine kaydolur, unutur babasını, unutur gönderiliş gayesini. Baba birinci oğlu bulması için ikincisini gönderir. İkinci de bir gece kulübünde babanın ve babaya dair bütün değerleri reddeder. Sonra üçüncü çocuk gider, ikisini bulmak üzere. O da babasına kağıt paralar gönderir. Zanneder ki babam bunlarla memnun olacak. Baba yırtar onları tavuklara verir. Tavuklar bakmaz kağıtların tarafına. Der ki, oğlum bana öyle şeyler gönderdi ki kümesteki tavuklar bile onlara itibar etmiyor. En son doğulu adam yedinci oğlunu gönderir. Yedinci oğul gelir, Batı'nın başkentinde bir kuyu kazar. İçine kendini diri diri koyar ve der ki, yerden göğe kadar ben doğunun renkleriyle bayraklaşayım. Beni alamayacaklar, yüreğime giremeyecekler, imanıma dokunamayacaklar. Siz olduğunuz sınıflarda, amfilerde, okullarda, fakültelerde doğunun yedinci oğlu olarak hani seccadelerin üzerinde sabahlara kadar ellerini kaldırıp da yalvaran Allah'ım bu nesli imansız, Kur'ansız bırakma diyen annelerin, ninelerin duaları olarak bayraklaştıracaksınız, bayraklaşacaksınız, alem olacaksınız, cennetin yollarını göstereceksiniz. Kardeşlerim, geldik ve gidiyoruz. Belki şu kadar daha bir zamanımız var bu dünyada. Herkes gidecek. Önce gidenle sonra giden arasında fark yok. Herkes aynı yere gidiyor. Ama ödevini yapıp gidenlere Allah cennetini ikram ediyor. Size diyecekler ki, ok gibi doğru olursan, hep mustakim kalırsan seni yaban ellere atarlar. Yay gibi eğri ol. Her yerde, her yerde, her yerin düşüncesini al ki seni yay gibi eğri olursan ellerinde tutarlar. Bizi atsınlar, ok gibi olalım. Atsınlar bizi yaban ellerine. Ama atıldığımız her yer Hazreti Muhammed'in kucağı olacak. Üstad diyor ya, Sakarya'nın sonunda bizi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bekliyor. Yolumuzun, ufkumuzun ötesinde işte Muhammed'i müjdeler var. Oraya doğru gidiyorsunuz. Giderken Şöyle mazinize bakacaksınız. Maziye bakarak yenileneceksiniz. Koçu Bey diyor ya 4. Murat'a, yeniden bu devleti kurtarabilmek için Fatih'in, Yavuz'un yerine zamanına döneceksin. Dante kilisenin kaldırımlarına çökerek ilahi komedyayı yazıyor. Tolstoy'da Hristiyanlığa karşı bir özlem var. İşte Fatih'in, işte Yavuz'un zamanı. Sana oraya dönmek irticadır dedikleri zaman işte o zaman diyeceksin ki Fatih, Yavuz, Mevlana, İmam Gazali, Mimar Sinan, insanlığın en cins kafaları, Allah Resulü Aleyhisselam'ın ümmet kadrosuna dahil olan bahtiyar insanlar. Eğer onlarla birlikte olmak irtica, yobazlık, mürtecilikse bütün bir dünya bilsin ki biz Fatihlerin, Yavuzların, Gazalilerin yanındayız. İrtica bu anlamda bir yaftaysa onu hayatımızın en büyük arması olarak kabul ederiz. Bu duygu ve düşüncelerle Anadolu gençliğe, bu ruhu temsil eden büyük kahramana, onun ruhuna selam ediyor. Hepinizi hürmet ve muhabbetlerimle Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.